Evet, burası LEGO dünyası. Gördüğünüz her şey Legolardan yapılmış. Buradaki her şey Lego. Burada başka bir LEGO dünyası daha var. Çok ilginç, büyük makinelerin içerisinde dizayn edilmiş. Ve içerisi hareket çok. Evet, buradaki ablamız da bize ne sunuyor? El dezenfektanı sunuyor. Evet. Tamamen Lego, her şey. LEGO dünyası burası. Evet, o yanına geldiğin zaman kendiliğinden ışığı açılıyor. Tamamen Legolardan yapılmış. Wow, muhteşem bir araba. Evet, gerçekten Lego bu işi yapıyor. Evet, o ilginç. Kabin tamamen. Wow, İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Tamamen Legolardan yapılmış bir motosiklet bu ve muazzam şey. Süper. Lego. Süpersin. Burası LEGO dünyası.